Salih. Salih.
Ne oldu?
Uyudun mu?
Yok şimdi dalmışım, ne oldu?
Ay ben de uyuyamadım. Aklım hep babamda. Ay, kızın odasına falan girmesin.
Yok canım, daha neler artık.
Hiç belli olmaz onun ne yapacağı. Sen kalk da bak şuna bir.
Subhanallah ya.
Gürültü etme sakın ha. Yavaş.
Tamam anladık.
Fazla oyalanma oralarda. Çabuk gel. Salih!
Efendim?
Ne arıyorsun sen o odada?
Ya ne odası ya? Kapı aralığından bakıyordum sadece kız uyuyor mu diye.
Aralıktan. Nasıl bakmakmış öyle kaç saattir?
Ya sen bak demedin mi?
Ben sana git orospuya mı bak dedim.
Ya sessiz ol, baban uyanacak.
Uyansın. Tamam. İlk geceden başladınız numaralara. Tüh.
Ya ne numarası ya? Bana güvenmiyorsan kendin kontrol et.
Ben başıma gelecekleri biliyordum zaten. Erkek değil misiniz işte? Hepiniz aynısınız. Ben demiştim o kadın bu eve gelemez diye.
Ne dırdır edersiniz tepemde bak. Ne işiniz var sizin burada? Tübe beni mi kontrol edersiniz gizli gizli?
Hayır baba. Lena'yı seyrediyordu bu namussuz.
Yok baba, olur mu öyle şey?
Sus hain! Uyandıracaksın Leman Hanım'ı güzel uykusundan.
Ha işte uyandı bile.
Beğendin mi yaptığını?
Aa, siz burada mısınız? Ne oldu? Buradayız burada. Yok bir şey. Aa, bu ne hal ya? Tövbe tövbe.
Çevir başını be hain, ne bakarsın yiyecek gibi. Ür şunu Leman'ım. Hiç mi görmedin kadın şeysi? Bacağı.
Yürü çabuk yürü. Doğru odaya.
Ya ne oldu ki ya?
Yürü dedim sana.
Sen de ne çıkarsın bile anadan üryan be Leman Hanım? Adı evde yalnız ben olsam neyse. Evde başka erkekler var.
Tamam tamam, bir daha olmaz. Dikkat ederim.
Aman dikkat et. Bakar ayinler küçük yüzlerle. Su falan lazım ise seslen, iste benden. Gelirim hemen.
Düşeyi aman aman. Fatma be, nerede Leman Hanım?
Banyo yaptı, hazırlanıyor. Biz de aşçısı olduk hanımefendinin.
Suburtma öyle be Fatma be. Bu senin annen sayılır.
Baba ne annesi, karıştırma şimdi annemi falan. Hizmetçilik yapıyoruz işte burada.
Olmaz bile hizmetçilik. Bakarsın bir şampiyona. O da çalışır, atar okunu getirir memleketine madalyalar.
Bana ne? Ha şu yediklerine bak. Bal, kaymak, reçel. Vallahi. Haftada 2 gün de somon balığı yemesi lazımmış.
Sporcu kızması lazım yiyecek be kızım. Yemeden olmaz. Çünkü enerji tüketir. Ben de gençliğimde yerdim. Kayısı reçeli yerdim. Vallah bile bile. Bal yerdim. Süzme bal. Bile bile. Vallah kaymak yerdim.
Ay yeme şunu baba.
Lüle lüle.
Ay, sana zarar.
Yok be kızım, kıyıcından aldım şu kadar bak. Olmaz bir şey.
Ay, biz bunu böyle beslersek batacağız vallahi.
Yok be kızcağızım, batmayız evvelallah. Ben de koyarım kefen paramdan acık.
Bitirecek bu gavur bizi sonunda.
Aa, Salih de geldi. Aldın mı gazeteleri?
Aldım babacığım, aldım.
Neler yazmışlar hakkımda?
Neler yazmamışlar ki ya. Bütün gazetelerde sen varsın baba. Fotoğraf.
Oku bakalım bak.
Ha bak, eski pehlivanlardan Rıza Başçıoğlu Moldovyalı okçu bir kız ile evlenerek Türk okçuluğuna bir şampiyon kazandırdı. Bak, fotoğrafın da var.
Ben kazandırmışım bak. Bak gülerim ne güzel ya.
Ya baba bak, burada bizim fotoğrafımız da var. Bak, 20'lik okçu geline 70'lik pehlivan damat.
Çok güzel bak. Ne demek şimdi öyle?
Bakalım yaşlı pehlivan genç okçuyla nasıl baş edecek?
Puh, utanmaz arlanmaz. Sana mı kal diyor bak. Bana bak, akşam gelirken Mısır çarşısına uğra.
Hı.
Orada Atlar Akif Efendi vardır. Al oradan 2 kavanoz padişah macunu.
Ne yapacaksın macun baba?
Mahcup edeceğim bu herifi.
<laughs> Ya baba ya, Viagra diye bir şey var artık be.
Yok be, ben anlamam mavi şeker mavi şeker. Tutmaz yerini padişah macunu.
Baba ne yapacaksın bu yaştan sonra padişah macununu?
Sen de bizi mi dinlesin orada be? Ne demek ne yapacağım macunu? Almışım genç kadın, yiyeceğim tabii günde 2 kaşık. Yok kaymak yeme, macun yeme, ne olacak halimiz?
Günaydın.
Aman da günaydın anamım gelmiş be. Oo, yıkanmış misler gibi hazırlanmış.
Nasılsın babacığım?
İyiyim canım. Otur bile ya. Kahvaltıya geç bakalım. Fatma'm sana hazırladı kendi ecazınla.
Çok teşekkür ederim Fatma. Eline sağlık. Bir şey değil. Oh be, iyi ki taşındım ben buraya. Evinde gibiyim. Şimdi bizimkilerle telefonda konuştum.
Nasıl sizinkiler? İyidirler inşallah.
İyiler, selamları var.
Olsun baş üstüne be. Sen de söyleseydin bizim selamımızı.
Söyledim.
Söylemiş bak o güzel ağzıyla.
Biliyorum.
Hadi durma, ye güzelim.
<laughs>